Merhaba arkadaşlar. Bugün göstereceğim model yine oldukça kolay ve çok güzel bir model. Modelimizi üç buçuk milimlik şişlerle göstereceğim. Şöyle orta kalınlıkta bir ipliğim var arkadaşlar. E, şişime on yedi ilmek attım ve bir sıra ördüm. Şimdi modelimizi hazır hale getirdim. Hep birlikte kuracağız. Modelimizi kurarken beş ve katları artı iki sayı atarak kuracağız arkadaşlar. Şimdi modelimizin hemen yapılışına geçiyorum. Kenar ilmeğimi boşaldım. İpimi öne aldım arkadaşlar. Burada bir tane artırma yapacağız. İpimi öne aldım. Şöyle beş tane ilmeğimizi beşini birden düz olarak keseceğiz. beş ilmeğimizi birden kestik. Burada bir tane artırmamızı yaptık. Tekrar ipimizi öne aldık. Bir artırma daha yaptık. bir, iki, üç, dört ve beş tane düz ördük. Tekrar ipimizi öne aldık. Tekrar beş tane ilmeğimizi birden keseceğiz. Burada model göstereceğim için iki model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Evet, beş ilmeğimi birden kestim. Tekrar ipimi öne aldım. Bir tane artırmamı yaptım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi modelimizi çeviriyoruz. İkinci sıramızı yaparken yine ilk ilmeğimi boş alıyorum. Sıradaki ilmeklerin hepsini kendime doğru, yani ters olarak örüyorum. Bu artırmalarda dahil. Arka sıralarda devamlı ters öreceğiz arkadaşlar. Sadece modelimizi ön sırada, yani modelimizin ön kısmında kuracağız. Şimdi üçüncü sıraya geçtik. İlk ilmeğimi yine boş aldım. Yine ipimi öne aldım. Yani bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Tekrar ipimi öne aldım. Arada beş tane düzümüz var. üç, dört, beş. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpimi öne aldım ve kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıramı da tamamladım. Burada ikişer tane daha arttırmış olduk. Bir sağında bir solunda şu modelimizin. Yani beş tane kesmiştik. iki tane beş tane kestiğimiz anda arttırmıştık. iki tane de şimdi arttırmış olduk. Toplam beş tane ilmeğimize tekrar dönmüş olduk. Şimdi modelimizi çevirdik. Modelimizin arka sırasındayız.
Bütün ilmeklerimizi artırmalarımıza dahil olmak üzere ters örüyoruz. Arka sırayı tamamladım. Şimdi tekrar ön sıradayız. Şimdi arkadaşlar bir tane modelimizi kurmuş olduk. İkinci modelimize geçeceğiz. İkinci modelimizi de kaydırarak yani şu aralara koyacağız. İlk ilmeğimizi boşa aldık. Bir düz, iki düz, üç düz, dört ve beş tane düz ördük. İpimizi ön alarak bir tane artırmamızı yaptık. bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimizi beşini birden düz olarak kestik. İpimizi öne aldık, artırmamızı yaptık. iki, üç, dört, beş tane düz ördük ve kenar ilmeğimizi de örerek modelimizin, yani ikinci modelimizin ilk sırasını tamamlamış olduk. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ters sıramızda tamamladık. Modelimizi çevirdik. Şimdi modelimizin bir, iki, üç, dördüncü sırasındayız. Yani ikinci modelimizin dördüncü sırasındayız. Yine ilk ilmeğimizi boşa aldık. Aradaki beş tane ilmeğimizi düz örüyoruz. üç, dört, beş. Burada beş tane kesip birer tane artırmamız vardı. Yani toplamda üç tane düzümüz var. Hemen o düzün yanında, yani arttırmanın hemen yanında bir artırma daha yapıyoruz. Aradaki üç tane düzümüzü örüyoruz. Tekrar bir arttırma. Kalan beş tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamladık. Şimdi yine modelimizi çevirdik. Modelimizin arka sırasındayız. Bütün ilmeklerimizi ters örelim. Evet, ters sıramızı da tamamladık. Ee, şimdi iki tane modelimizi kurmuş olduk. Bir tanesi burada, diğeri de burada arkadaşlar. Şimdi yine kaydırma yaparak bir sağda ve bir solda model kuracağız. Yine ilk ilmeğimi boşa aldım. İpimi ön ara alarak arttırmamı yaptım. beş ilmeği birden kesiyorum.
Üçüncü modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Tekrar ipimizi öne aldık. Aradaki beş tane ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ipimizi öne aldık. Aradaki beş tane ilmeğimizi kesiyoruz. beş ilmeğimizi kestik. Tekrar arttırmamızı yaptık. İpimizi öne alarak kenar ilmeğimizi de ördük ve üçüncü modelimizin de ilk sırasını tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka sırasında yine hepsini ters öreceğiz. Ön sırasına geçtiğimizde e, şu beş tane ilmek kesmiştik. Bir sağında bir solunda ilmeğimiz vardı. Onların hemen birer sağında ve solunda birer tane daha artırma yapacağız. Şu aradaki beş tane ilmeğimizi öreceğiz. Buraya geldiğimizde tekrar artırmalarımızı yapacağız. Arka sıralarda zaten tamamen ters örüyoruz. E, modelimizi bitirdikten sonra yine kaydırarak orta kısmında model kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle büyük bir parçada çalışmıştım. Arkadaşlar ben bunu bandana yapacağım için kenarlarına altışar tane haroşa koymuştum. Ee, siz dilediğiniz kadar e, haroşa koyabilirsiniz veya e, birer tane kenar ilmeği koyabilirsiniz. Alt kısmına da isterseniz lastik yapabilirsiniz, isterseniz haroşa yapabilirsiniz, isterseniz hiçbir şey yapmadan direkt modelimize de girebilirsiniz. Bakın modelimiz oldukça güzel, ajurlu harika bir model. Modelimizden neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Modelimizden kışlık hırkalar, yelekler, bereler, atkılar yapabilirsiniz. Bebekinde, bebek yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yani her yerde kullanacağınız harika, kolay bir model. E, videonun başında da söylediğim gibi modelimizi beş ve katları artı iki sayı atarak yapabilirsiniz. E, yeleklerde de kullanabilirsiniz. E, gelin şallarında kullanabilirsiniz. Böyle benim gibi simli iplik kullanarak. Modelimizin yapılışı oldukça basit. Kendisi de oldukça gösterişli, ajurlu, harika bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok beğenerek yaptım modelimizi. Bir dahaki videolarda, güzel modellerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.